Evet, bugün büyük gün. Bugün derbi günü. Bugün evimizde Galatasaray karşısında maça çıkacağız. Evet, hemen maç öncesi ısınma antrenmanları için İrfan Can'la şut çekiyoruz. Kalede Muslera. Şu anda ligde zirve yarışı çok kızışmış bir durumda. Adana Demirspor 11 maçta 20 puan. Galatasaray 9 maçta 20 puan. Başakşehir 9 maçta 20 puan. Biz 9 maçta 19 puanız. Dördüncüyüz şu an. Yani bizim gereksiz beraberliklerimiz var. 0-0 biten o önemli anlarda. Onlardan birini kazansaydık kurtarıyorduk da yapma ya. Gündüz maçı. Sarmaz, gündüz maçı kötü olmuş ya. Abi yani biz Avrupa ülkeleri gibi değiliz. Yalnız takımları biraz yorgunluklar var ama hemen kontrollerimi ayarlayayım. Bunu ya her maç kaydediyorum ama bir türlü işlemiyor. Klasik kadro çıkıyoruz biz. Ve maç başladı. Yani karşı tarafın kadrosunu, Galatasaray'ın da kadrosunu az biraz gördüm. Kayer, Odriozola, Kayer, Crespo, Micho araya girdi. Onlarda da Muslera kalede, Dubois, Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Van Aanholt dörtlüsü savunmada. Önlerinde Oliveira ile Micho, sağda Yusuf Demir, solda Rashica, ortada Mertens ve forvette Icardi var. Bakalım ne olacak? Szalai, Crespo, Crespo, Crespo gönderdi. Zayis, Zayis gönderdi. Mişi, Muslera, Mişi Batshuayi'nin vuruşunda Muslera. Acaba ben yedek hesapla falan da girmedim. Niye bana burada korner dersi veriyorsun ya? Dubois. Dubois. Tsimikas alamadı. Oliveira. Tsimikas yine alamadı. Hayır hayır hayır, Icardi vurdurmadı. Yani Icardi topu kontrol edemedi. Zayis foul. Foul. Net foul. Hayda al. Zayis galiba sakatlandı. Mertens sarı görüyor. Bir de bir şey yapmadı diyor. Ulan adamı sakatladın. Ha iyi ayaklandı. Zayis ayaklandı.
Oyun açısından da bakınca bir şey yokmuş ya. Zayt. Hani sarı doğru, faul doğru ama ciddi bir şey yok. Crespo. Mişi. Pelkas, Muslera. Bir korner daha. Şimdi İrfan Can. Ayak işiyle falso değil de. Alçak hiç değil. Oradan ölü yaprak gitmez. Şöyle şuraya bir aşırtma deneyelim. İrfan Can Batshuayi'yi alır mısın? Çok yüksek gitti top Muslera. Bardakçı. Yusuf Demir. Tsimikas. Yusuf Demir. Abi Tsimikas çok şey veriyorsun. Oliveira, Mertens Galatasaray etkili geliyor. Mertens çok iyi. Çok iyi. Çok iyi müdahale Zayt. İrfan Can. Şimdi Odriozola. Odriozola. Sakin olalım. Odriozola'nın pası Zayt. Zayt'ın pası Mişi. Mişi pasını çıkartamadı. Foul yok mu? Foul yok mu? Yusuf Demir. Tsimikas bravo sana. Dikkat. Attila Szalai. Crespo Micho'yu geçti. Şimdi Batshuayi buldu ama Nelson. Mertens. Of, Icardi. Icardi tek başına gidiyor. Mauro Icardi. Altay. Altay kurtarmamış ama Altay nasıl uçtu orada? Odriozola. İrfan Can. Odriozola aldı. Alvaro Odriozola. Odriozola. İrfan Can. Açtın ortayı. Rossi savunma. Hani o kadar da geriyi düşünmemiştim ama Muslera'nın da kalede olmadığı bir anda Rossi. Oliveira. Sergio Oliveira, Yusuf Demir. Mertens, Micho. Frederic Micho. Savunmada güzel, iyi müdahale. Şimdi Pelkas alamadın. Nelson, Yusuf Demir, Micho, Mertens, Icardi, Icardi, of. Of of of, Rashica çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Yerinde müdahale, korner Oliveira kullanacak.
Mertens Batshuayi alamadı. Altay. Sakin olalım. Odriozola. Kaybetme. Çarptırdı taç. Bu da iyidir. Odriozola kayar. Odriozola. Şimdi tekrar Crespo. İrfan Can'a doğru bir top. Van Aanholt. Micho Icardi. Mertens. Rashica. Hayır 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 hayır. Çok iyi. Rashica çok iyi. Rashica ikinci pozisyon. Altay. Szalai. Crespo. Crespo verdin. Pelkas. Pelkas'ın pası İrfan Can'a gelmedi. İrfan Can'a gelmedi. Rashica, Mertens. Micho. Hayır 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 hayır. Altay. Micho'dan zayıf vuruş. Altay şimdi uzun bir top gönderdi. Rossi. Ah. Alır almaz güzel bir pas denemesi ama istediğini yapamadı Rossi. Mertens. Savunmada Szalai müdahale etti. Crespo. Şimdi Van Aanholt. Of. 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 Rashica. Gene Altay. Rashica. Hani o kadar çalım atıp zayıf bir vuruş yaptı. Şimdi Oliveira. Yalnız onlar daha çok geliyor. Onlar daha çok geliyor. O kafayı vurdurmadık. Boşluğa attı ya. Kim attı orada görmedim. Mertens. Oliveira. Oliveira. Yusuf Demir. Yusuf Demir. Attila Szalai. Yerinde müdahale. Oliveira şimdi. Mertens Altay. Mertens'in vuruşunu Altay kurtardı. Oliveira. Mertens. Icardi vurdurmadık. Vurdurmadık. Çok iyi. Ah. Bardakçı Mertens. Of. Mertens bu sefer gol. Yani gol resmen geliyorum dedi. Yani şu anda hiçbir şekilde sahada istediğim oyunu ortaya koyamıyorum hani. Aha Pelkas. Git Pelkas. Vur. Ah, yapma. Yapma. O kadar da güzel gitmişti var ya. Nelson neyse şimdi bir gol bir şey olur belki bir. Hani ne oluyoruz biz? Şeyine girer takım. Süpersin Tsimikas. Haydi. Ah.
Of. Güzel. Ah. Batshuayi. Aa, ulan. Tam kaçtığın zaman da pası atıyorum. Orada da offside diye kaçmayı bırakıyorsun. Çok iyi. Miha. Pelkas git. Ama orada savunma. Micho. Mertens. Icardi. Mertens. Hayır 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 hayır. Ya hoca hiçbir şey yok ya. Ay şimdi son adam diye Odriozola'ya kırmızı verecek. Son adam diye Odriozola'ya kırmızı verecek. Oh sarı verdi. Son adam değilmiş. Allah'tan değilmiş Mertens. Rashica vuracak. Kim vuracak? Altay tuttu. Hadi abi. Hızlı çıkalım. Ama dikkatli çıkalım. Crespo. Verdin. Haydi Pelkas. Pelkas git. Vur Odriozola. Olmadı. 45+1. Ve ilk devre bitti. Yani yarım saat Galatasaray'ın resmen oynamasını izledik. Hani golü yedikten sonra hani bir ne oluyoruz biz şey oldu. Hani takım bir bastırmaya başladı ama Willian Arao Zayt'ın yerine alacağım. Şöyle yapacağım. Orta sahada biraz daha direnç lazım. Valencia veya bir şey almayı planlıyorum ama şimdi değil. Haydi bakalım ikinci yarı başladı. Zaten skorun gidişatına göre diğer iki değişikliğimi de Valencia Berisha olarak yapacağım. Bakalım orta alanı Arao Crespo yaptık. Pelkas, Mişi, Mişi, Mişi verdin. Pelkas Muslera. Olsaydı o gol çok iyi olurdu. Odriozola aman diyeyim bak. Sarım var zaten. Ferdi'yi mi alsam sağ beke? Bunlar çok kanat kullanıyor baksana. Rashica, Willian Arao. Güzel. Tsimikas. Bindir. Koş. Koş. Direkt kendin koş. Orta kötü yere.
Çok iyi. Van Aanholt araya girdi. Onlar da bize yolladı Atilla. Atilla sakin. Tsimikas. Crespo. Miguel Crespo. Miguel Crespo. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Hani zaten Arao Zayt değişikliğinden sonra çok iyi başladık ikinci devreye. Crespo'nun golü resmen hani karşılığı oldu. İlk golünü atıyor. Batshuayi ah kötü verdin. 6 maçta ilk gol. Yani çok rotasyon yapıyoruz. Baksana Crespo 6 maç oynamış. 3 maç kaçırmış. Crespo, Crespo, Crespo. Crespo çok iyi. Pelkas. Vur Pelkas. Vur Pelkas. Ah Muslera. İrfan Can Muslera aldı. Evet. Pelkas'ın 4, Mertens'in 5 şutu var. Biraz daha 10 numaralı, 10 numarada oynayan oyuncuların etkili olduğu bir maç. Mertens, Icardi, aman aman aman, hani biz o kadar oyunu tek bir gol için oynamadık. Dries Mertens. Hayır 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 Altay, Icardi. Icardi'nin vuruşunu kurtardı Altay. Şimdi korner. Oliveira kullanacak. Oliveira kullandı. Vurdurtmayın. Çok iyi. Crespo karşıladı. Faul verdi hakem. Orada ne oldu? Offside mi oldu? Odriozola. Arao. Willian Arao. Willian Arao. Ah, olmadı. Kayer. Şimdi Crespo. Crespo. Pelkas. Pelkas'tan Rossi. Rossi. Rossi çıkardı. Ah. Crespo şimdi İrfan Can. Faul yok. Faul yok. Hiç itiraza gerek yok. Ben buradan gördüm faulün olmadığını. Bunda var. Bunda var. 10 da yok ama bunda var. Galatasaray'da bir değişiklik oldu. Torreira, Micho orta alana onlar da bir takviye yaptı. Willian Arao. Crespo. Şimdi Pelkas. Pelkas Muslera. Pelkas'ın vuruşunda Muslera başarılı. Rossi. Burayı Rossi çok sever. Burayı Rossi çok sever Muslera. Gene Muslera. Pelkas. Girin içeri. İrfan Can oraya maçılır Kayer. Willian Arao'ya vurdurmadılar. Bir korner daha.
Gel ikinci oyuncu. Kim geliyor? Rossi. Rossi yine İrfan Can. İrfan Can şöyle bir orta. Olmadı. Torreira ile çıkmaya çalışıyorlar. Rashica avantaja verdi. Avantaj kayboldu. Güzel. Hocam adamın üzerine çıktı ama yani. Hani Rossi'nin boyuna vermeyin ezilmesine. Odriozola. Şimdi Odriozola iyi bir top düşüncesi ama savunma Atilla. Kayer. Tsimikas, Yusuf Demir'in müdahalesi top taçta. Crespo. Pelkas. Çekti. Vurdu. Pelkas gene Muslera. Lan Muslera nedir senden çektiğim? Rossi. Hani geçen sene kaç tane gol attım ben bu adama. Bu sene şey gelmiş. Hevesli gelmiş. Diego Rossi. Rossi vurdurmadı. Evet, Rossi topu kaybetti. Mertens. Mertens, Icardi. Kayer. Çok yoruldu bugün. Yorgun çıktı ama elinden geleni yaptı. Çok iyi. Willian Arao. Crespo. Pelkas. Mişi. Hayır ya. Yalnız dakikada 76 oldu. Hani bir gol atacaksak hemen atmamız lazım. Ha, bu arada oyuncu değişikliği yaptım. Valencia ve Berisha birazdan oyuna girecekler. Pelkas. Vur Pelkas. Muslera yine kurtardı. Kaçıncı kurtarışın oldu bu Muslera? Şimdi Diego Rossi. Korneri kullanacak. Pelkas oynadın Rossi. Rossi. Rossi vurdu. Yine Muslera. Yine yeniden Muslera. Pelkas. Bu sefer orta denedik. Valencia Muslera. Hayatının topunu oynuyor Muslera resmen. Willian Arao. Arao Muslera. 80 oldu artık dakika. Bardakçı. Yusuf. Yusuf Demir, Icardi. Mauro Icardi. Yusuf Demir. Yusuf Demir. Aman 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 aman. Tertemiz. Tertemiz müdahale Altay. Altay. Sanki 2-0 öndeyiz. Kayer. Arao. Şimdi uzun top Valencia'yı görür müsün? Muslera çok önceden fark etti pozisyonu ve topu aldı. Willian Arao. Haydi Mergim. Haydi Mergim. Mergim. Ah.
Ya berabere kalmayalım ya. Hani o kadar hevese, o kadar uğraşa. Olmaz beraber. Rossi alır almaz Rossi. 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 Diego Rossi 2-1. Rossi. Rossi. Diego Rossi 2-1. Sonunda. Sonunda. Harbiden sonunda Luan Peres'i Kayer'in yerine alacağım. Dördüncü değişikliği böyle yapalım. Kayer çok yoruldu. Hani ikiye solak stoperle oynayacağız ama Rossi, of. Şu golün güzelliğine bakar mısınız? Diego Rossi. 8. maçı, ilk golü. Evet. Hani biz fazla gol yemiyoruz ama gol yollarında da bu sene çok iyi değiliz. Bu arada Berisha. Berisha buldum Pelkas'ı. Pelkas. Pelkas yine Muslera. Dakika 88. Pelkas. Rossi. Diego Rossi. Rossi bu da olur mu? Gene Muslera. Şimdi Rossi korneri kullanacak. Şöyle bir korner Rossi'den. Rossi'nin ortası. Bunu da Muslera aldı. Hangi topu almayacaksın sen Muslera? Evet. Artı 3. Rossi attı. Şu anda galibiyete çok yakınız. Yani Galatasaray ikinci gol için bir reaksiyon gösteremedi daha. Bu arada kaybettik. Hani kendi ellerimizle verdik. Bu hücumu yemeyelim. Hani gerekirse Odriozola kırmızı kart yiyebilir ama bu hücumu yemeyelim. Güzel. Pelkas. Ve bitti. Ve bitti. Ve maç burada biter. 2-1 kazanıyoruz, işte bu. İşte bu. 2-1 kazanıyoruz. Mertens çok çabaladı hani. Hakkını vermek lazım Mertens'in, çok çabaladı ama günün sonunda biz kazanıyoruz 2-1. 2-1 yeniyoruz Galatasaray'ı. İşte burada Mertens'in golü. Altay değmiş ama yapabilecek bir şey yok. Ardından ilk devre hani bir reaksiyon vermeye çalıştık ama <clears throat> pek bir reaksiyon gelmedi. Ardından 53'te Crespo burada gördüğünüz gibi topu alıyor. Crespo giriyor, vuruyor ve Muslera'yı mağlup etmeyi başarıyor Crespo. Ondan sonra Muslera'nın kurtarışları görüyorsunuz. Hani adam 4 tane kurtarış yaptı. Rossi'nin zaten 3 tane bile vuruşunu kurtardı Muslera.
Pelkas'ın bir vuruşu. Burada yanlış hatırlamıyorsam evet. Ardından 78. Burada Pelkas, Muslera ve 79'lara evet. Rossi'ye geri veriyorum topu. Plase'yi yolluyor. Muslera kurtarıyor. Ardından dakika 86. Valencia Pelkas'la oynuyor. Pelkas içerideki Rossi'yi görüyor. Rossi alır almaz vuruyor ve bu sefer Muslera'yı mağlup ediyor. Ardından da Muslera'nın iki kurtarışı var ve maç sonucu 2-1. Yani ilk devre olarak bakarsak ilk devre onlar daha iyiydi. İkinci devreye bakarsak da biz daha iyiydik. Bakalım şimdi Başakşehir maçına göre bizim haftayı lider kapatma ihtimalimiz var. Biz 23 olduk. Galatasaray yok. Biz 22 olduk. Galatasaray 20'de kaldı. Hala yenilgi yüzü görmedik. 10 maçtır yenilmiyoruz. Son 5 dakikaya vallahi şansla hiçbir ilgisi yok. Biz geldik. İkinci devre hani böyle biteceğinden, farklı bir sonuçtan biteceğine endişelendiniz mi? Vallahi her şey mümkün de abicim, bu derbi maçı ben Galatasaray'ı küçümseyemem böyle bir maçta. Ve puan durumuna baktığımızda şu anda lideriz. Başakşehir'de yenilmiş ve ligin lideriyiz. Böylelikle de bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın ve hoşça kalın.